Memur Sen ve yöneticilerinin bu kaygıları olmadığı için şu an kısaca memurla alay eden, memurla dalga geçen şekilde paylaşımlar yapmaktan da maalesef geri durmuyorlar. Tamam, o zaman sizin tarafınızdan bakalım olaya. Sizin tarafınızdan bakalım. Toplu sözleşmede belli haklar vardı. 58 çok dahi yana kazanımlarımız var. Onları riske atamazdık. Tamam. İmza hakeme üye gönderdiniz ve hakem kararıyla da o kazanımlar 2 yıl süreyle yine devam edecek şekilde imza altına alındı. Sonra ne dediniz? Ondan sonrasında biz zaten mücadeleye devam edeceğiz. Hani neredesiniz o zaman? 15-20 gün önce bir Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde göstermelik bir basın açıklamasının dışında neredesiniz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin koridorlarında niye yoksunuz? Bütçe görüşmelerinin olduğu komisyonda niye yoksunuz? Madem siyaseten çok güçlü olduğunuzu söylüyorsunuz, siyaseten o güçlü olduğunuz gücü %2 kanun maddesi çıkarılırken tüm iktidar partisinin milletvekillerinin de bu iş bu şekilde olmaz demesine rağmen %2'yi çıkarma ya da %1 ile ilgili daha sonra %1 maddesini çıkarmaya çalıştınız. Gece gündüz çalıştınız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Sürekli gidip geldiniz. Bir başkan yardımcınız mecliste yatıp kalkmaya başladı. Niçin memur için yoksunuz? Madem mücadeleye devam edecektiniz, madem sizin dediğiniz sistem doğru, 50, 58 kazanımı cebe koyalım. Sonrasında yine mecliste mücadele edelim. Tamam, edelim. Niye yoksunuz o zaman? İnsanlarla dalga geçmeyi bırakın artık ya. İnsanlarla dalga geç, memurlarla dalga geç. Sanki memurların kirasını kendileri ödüyor. Kendileri rezidansta sendikacılık yapıyor. Sözde villalarda oturuyorlar. Memurun derdiyle dertleniyormuş. Bu şekilde mi dertleniyorsunuz siz? Mecliste memurun hakkını savunmanız gerektiği yerde yoksunuz. Toplu sözleşmede masada oturmanız gerektiği yerde kalkıyorsunuz. Kalkmanız gerektiği yerde de oturup yapışıyorsunuz masaya. Bu şekil memurun hakkını savunduğunuzu sanıyorsunuz.